Bir varmış, bir yokmuş. Uzak denizlerin kıyısında rüzgarlı kayaların üzerine kurulmuş küçük bir balıkçı kasabası varmış. Bu kasaba her sabah tuz kokan rüzgarla uyanır, gün boyunca balıkçıların neşeli sesleriyle yankılanırmış. Ama kasabanın en yüksek noktasında denize bakan eski bir fener varmış ve bu fenerin ışığını her gece küçük bir çocuk yakarmış. Bu çocuğun adı Emil'miş. Küçük yaşına rağmen büyük sorumlulukları varmış. Yaşlı dedesiyle birlikte fenerde yaşar, her akşam feneri yakarak denizcilerin yolunu bulmasına yardım edermiş. Fenerin ışığı sönse gemiler yönlerini kaybeder, kayıklar kayalara çarpabilirmiş. Emil bunu bildiği için hiç aksatmadan her gece feneri yakarmış. Ama son zamanlarda kasabada işler yolunda gitmiyormuş. Balıkçılar eskisi gibi balık tutamıyor, rüzgar ekinleri sertçe savuruyor, insanlar aç ve yorgun bir şekilde uyuyormuş. Küçük Emil bunları gördükçe üzülüyormuş ama elinden bir şey gelmiyormuş. Bir gece Emil fenerin tepesinde oturmuş, yıldızları seyrediyormuş. O sırada gökyüzünde bir yıldızın diğerlerinden çok daha parlak olduğunu fark etmiş. Altın gibi ışıldayan bu yıldız ona göz kırpıyormuş sanki. Emil merakla dedesine sormuş. Dede, o yıldız neden diğerlerinden daha parlak? Yaşlı dede hafifçe gülümseyerek cevap vermiş. O bir dilek yıldızıdır evlat. Onu gören kişi kalbinden geçen en saf dileği dilerse yıldız dileğini yerine getirir. Ama yalnızca en iyi kalplilerin dilekleri kabul olur. Emil heyecanla gözlerini kapatıp içinden bir dilek dilemiş. Keşke kasabadaki herkes tok ve mutlu olsa. O gece Emil'in dileği gökyüzüne yükselmiş ama kimse bir şeyin değiştiğini fark etmemiş. Ta ki ertesi sabah kasaba meydanında bir mucize olana kadar. Sabah kasabalılar eski ve kurumuş kuyunun yeniden suyla dolduğunu görmüşler. Ama bu su sıradan su değilmiş. Kuyunun içindeki su güneş ışığında altın gibi parlıyormuş. İçen herkesin karnı doyuyor, yorgunluğu geçiyor, hastalığı iyileşiyormuş. Balıkçılar denize açıldığında ağlarını attıkları anda yüzlerce gümüş balıkla geri çekmişler. Bir gecede deniz adeta bereketle dolmuştu. Kasabanın fırıncısı sabah hamur yoğurmak için dükkana gittiğinde hamurun hiç eksilmediğini fark etmiş. Yoğurduğu her ekmek yerine bir yenisi geliyor, fırın hiç boşalmıyormuş. Kasaba halkı bu mucizeyi gördüğünde hayretler içinde kalmış. Herkes seviniyor, birbirine sarılıyor, şükrediyormuş. Ama hiç kimse bunun küçük Emil'in kalbinden gelen bir dilek sayesinde olduğunu bilmiyormuş. Kasaba halkı neşe içindeyken kasabanın en zengin adamı olan Bay Gregor kuyunun başında durmuş ve sinsi sinsi gülümsüyormuş. Gregor kasabanın en büyük tüccarıymış. Fakir insanlara borç para verir, sonra da onlardan fazlasını istermiş. Bu mucizeyi görünce kuyunun başına geçmiş ve bağırmış. Bu kuyunun suyu çok değerli.
Eğer herkes istediği kadar alırsa bir gün tükenir. Bundan sonra sadece altın karşılığında su vereceğim. Kasabalılar şaşkınlık içinde kalmış. Ama Gregor kuyunun başına adamlarını dikmiş ve kimseyi bedava su almaya yanaştırmamış. Emil olanları duyduğunda hemen fenerin tepesine çıkmış ve gözlerini parlak dilek yıldızına dikmiş. İçinden tekrar bir dilek dilemiş. Sevgili dilek yıldızı, lütfen bencil insanların iyiliği engellemesine izin verme. Tam o anda gökyüzünde bir ışık parlamış ve kuyunun altın suyu birdenbire eski haline dönmüş. Artık normal bir kuyuydu. Ama tuhaf olan şu ki kasabalılar yine de aç kalmamıştı. Balıklar hala boldu, fırıncının ekmekleri hiç eksilmiyordu. Çünkü gerçek bereket suyun sihrinde değil, Emil'in kalbindeki iyilikteymiş. Bay Gregor ise kuyunun başında sinirle yere oturmuş, ellerini dizine vuruyormuş. Ama yapacak bir şeyi yokmuş. Kasabalılar ona gülerek geçmiş ve yardımlaşmaya devam etmişler. O günden sonra Emil her gece feneri yakarken gökyüzüne bakıp gülümsemiş. Çünkü artık biliyormuş. Gerçek mucizeler içi iyilikle dolu bir yürekte saklıymış. Ve böylece kasaba Dilek Yıldızı'nın verdiği hediyeyle mutlu mesut yaşamaya devam etmiş.